Sevgili koçlar merhabalar. Bugünkü yayınımızda 28 Şubat Balık Yeni Ayı'nı sizler için değerlendiriyor olacağız. Bu yeni ay 14 Mart Başak Burcu tutulmasından önceki son yeni ay olması bakımından çok önemlidir. Dolayısıyla hayatlarımıza getirecekleri oldukça iyi gözetilmelidir. Ve yanı sıra sizler için de önemli başka faktörler vardır bu yeni ayda. Zira Venüs Koç burcunda durak ve retro sürecine başlayacaktır. Sevgili Esra ile bu balık yeni ayını sizler için değerlendirelim. Esra, zira ilahi dokunuşları olan çok kadersel bir sürecin içerisindeyiz. Koçların da en sevmediği, hani her şeye hakim olmak ve kontrol etmek isterler. Yapıları gereği onlar birer ateş. Fakat balık yeni ayı hiç öyle tam aksi bir şey söylüyor.
Tam aksine.
Dolayısıyla koçlara ne önerirsin, hangi tarihleri önerirsin? Ve tabii ki ilişkiler onlar için çok önemli olacak herhalde. İlişkiler ve para.
28 Şubat'ta Balık burcunda yeni ay var. Tutulmaya giderken son yeni ay. Tutulmada Başak burcunda zaten tam karşı aksında bir yeni ay. Çok önemli.
Antisya'dan da onlar için çok önemli.
Evet, çok önemli. Tam da dediğiniz gibi koçların kontrol edemedikleri bir alanda 12. evlerinde. Yani burada çok genel olacak belki ama evet, kontrolü bırakmak, burada bir gözlemlemek durumu olan olması gerektiği içindir. Bir teslimiyet enerjisi. Zaten hani aslında bir alışma evresi diyebiliriz koçlar için. Çünkü evet, bu yıl teslimiyet enerjisini çok deneyimleyecekler.
Önümüzdeki yıla. Evet.
Bence hani almaya başlamışlardır da zaten enerjisini.
Bir şeyi düzeltmek istiyorum Esra, özür dileyerek koçlardan.
Tabii.
Önümüzdeki yıla derken 2025'ten söz ettim. Önümüzdeki sürece demek istedim, değil mi?
Evet.
2025'i 2026'yı kapsayacak teslimiyet, hayata güven konusuna.
Evet, aslında sonraki yıllarda çok da bağımsız değil. Yani sonraki yıllarda aslına baktığımızda bu yılların uzantısı.
Tabii.
Hepsi birbiriyle bağlantılı.
<laughs>
2025 onlar için teslimiyete geçmek, olanı olduğu haliyle kabul etmek ve karşılarına ne çıktıysa iyileştirmeleri gereken yere odaklanmaları ve şu çok önemli, tüm ilişkilerinde olabilir, iş alanlarında olabilir, maddiyatla ilgili konularda olabilir. Burada hani tutundukları şey çok önemli. Hani bağımlılık çalıştırmamak, özellikle de ilişkilerle ilgili bağlılık mı, bağımlılık mı? Bunun ayrımını yapmaları çok önemli olacak bu yıl için. Ve bu süreçte zaten balık yeni ayıyla birlikte aktif oluyor. Yani ilişkide sorunlar varsa Aslında hani orada bir sonlanma gerekiyorsa ve kadersel bir süreçte yaşayacaklar zaten. Tutundukları şey gerçekten de duygusal bağlılık mı? Bu bir alışkanlık mı? Alışkanlıksa tekrar eden sorunlar yaşayabilirler ya da yaşıyorlardır. Biraz balık yeni ayı ve sonraki tutulma koçlara bunları gösterecek gibi.
Peki burada şey de var herhalde, değil mi? Yani gelecek yönünde bir takım kararlar var ama yanı sıra da şey de var. Rüyalar, iç sesler, kaderi bir akış. Yani çok yoğunlar yani.
Evet, bir taraftan harekete de geçmek istiyorlar ama bir atalet durumu hissedebilirler üzerinde.
Onu da nasıl yapacak? Yani
Yani şey yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Bir rehavet enerjisi olabilir. Bu sürecin bu şekilde geçmesi gerekiyor.
rüyalarını yazsınlar herhalde.
Hı hı hı.
Rüyalar üzerine bayağı düşün diyor burası zannediyorum. Bayağı rüya görecekler.
Evet, yani burası neden bu sürecin böyle geçmesi gerekiyor dedim.
Bilinç dışı çok aktif sanki.
Hazırlık aşamasındalar. Çünkü henüz yapmak istedikleri şeylerle ilgili koşullar henüz hazır değil. Bu hani kadersel planda da hani biraz böyle, sistemsel olarak da öyle.
Hı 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 hı.
Kimi eksiklikler olabilir, henüz zamanı gelmemiştir. Çünkü Satürn de balıkta.
Hı hı.
Yani burada her şey vaktine esirdir der.
Aynen.
O yüzden de Venüs tabii ki yeni ay haritasında durağan konumda ve Koç burcunda. Özellikle de bu yeni ayla birlikte dış görünüşlerinde böyle çok radikal değişim yapmamalarında fayda var. Pişmanlık verebilir ya da hatalı durumlar gelişebilir. Onun haricinde tabii ki ilişkiler. Şimdi şöyle, yani geçmişten gelen aslında sonlandırmak istedikleri ama bir türlü harekete geçemedikleri, eminlerse, üzerinde yeterince de düşündülerse, evet hani burada bir ilişkiyi sonlandırmak için de kullanabilirler. Ama oradaki hani ince bir ayrım var, hassas bir durum var. Eminlerse diye özellikle de söylemek isterim.
Hı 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 hı.
Çünkü eğer emin değillerse o ilişkiyi sonlandırdıklarında da sonradan pişmanlık verebilir ve geri dönüş olabilir.
İyi düşünmüş olmaları gerekiyor.
Evet.
Burada herhangi bir terapötik sürece girmelerine uygun bir dönem mi? Sanki terapiye gideceklerse, aile dizimi yapacaklarsa bu tip destekler alabilirler mi sence?
Evet. Çok iyi gelir bence.
İyi gelir değil mi?
Evet.
Yardımı olur.
Bilinçaltı çalışmaları, aile dizimi olabilir, enerjitik çalışmalar olabilir.
Hı.
Kendi alanlarında bireysel, hani alanlarında meditasyon yapabilirler. Su çok iyi gelebilir onlara bu dönem özellikle de.
Bir de zannediyorum Esra, yani bunu arkadaşlara özellikle salık vermemiz iyi olacak. Köklenme çalışması, bol bol köklenme.
Yani zihin, yanılgı, yanılsama son derece hakim. Bol bol köklenme çalışması, topraklanma çalışması da iyi gelecektir. Bunda yoga ve benzeri egzersizlerde bulabilirler.
Evet, nefes çalışmaları olabilir.
Tabii kendilerini onunla dengelemek.
Bir de tabii ki yeni ay haritası yükselen koçlara aslında iş alanlarıyla da ilgili gündem veriyor. Hani burada bir iş sorumlulukları artabilir, işle ilgili değişimler gelişmeye başlayabilir.
Hı hı.
Ya da yeni işe başvurmak, mevcut alandan ayrılma gibi gündemleri de olabilir. Ama yine hani mevcut iş alanları ile ilgili dediğim gibi yine çok emin değillerse henüz bir girişim yapmamakta fayda var. En azından acil değilse aslında Nisan'ın bir 17'sine 18'ine kadar beklemekte fayda var. Ama kimi zaman da durumlar gelişiyor.
Evet. Yani maddi konularda da aceleye getirme işleri zaten diyor.
Kadersel Evet.
Zaman zaman incinmiş ve değersiz hissetme ihtimalleri var gibi geldi bana.
Evet.
Katılır mısın bu fikrime? Yani bir özdeğer böyle sarsıntısı yaşayabilirler sanki.
Tabii ki. Evet. Hı hı. Evet,
Özellikle durak günlerde.
kesinlikle katılıyorum. Onun üzerinde çok takıntı geliştirirlerse Venüs Koç burcundan Balık burcuna döndüğünde çok daha fazla içselleştirebilirler. Onları rahatsız edebilir. Sadece hani nerede ne hissediyorlar onlarla yüzleşme, duygu geçişlerine de izin vermek. Yani duygular aslında geçiyor. Ancak o duyguları biz tutuyoruz. Yani aslında onlar yollarında gidiyorlar.
Onları seyretsin değil mi? Evet.
Biz tutuyoruz. Yani tutmasınlar, bıraksınlar, zaten gelip geçecek. Böyle bir vurgu var. Evet, özdeğer üzerinde çalışabilirler.
Çalışmaları gerekiyor herhalde. O topraklanma, nefes çalışmaları da özdeğer duygusunu yükseltebilecek çalışmalardır. Tabii çakralar, enerji alanları üzerinde yoga asanaları son derece yararlı olabilir.
Koçlar da bu yeni ayla birlikte hani bu yeni ayı en optimal kullanabilecekleri alanda mesela zararlı alışkanlıklarını bırakmak olabilir. Buradaki hani sağlıkla ilgili onları rahatsız eden. Tabii ki fiziksel ve ruhsal sağlıklarına önem vermek. Bu süreci biraz daha hani çok yoruluyorlarsa dinlenmeye ayırmak ya da beslenmeyle ilgili bir düzenleme gerekiyorsa onları yapabilirler. Biraz daha böyle zararlı olanları bırakmakla ilgili de çalışacak koçlar için.
Bu harita bas bas bağırıyor o konuda zaten.
Bağırıyor, evet, evet.
Sana zararlı gelen her şeyi geride bırak. Bir de beslenme alışkanlıklarını 2025'in kalanı içinde doğru dürüst değerlendir tekrar.
Hı hı.
Bir bak diyor herhalde.
Evet. Bir de rüyalarını takip edebilirler.
Kesinlikle yazsınlar, rüyaların bilinç dışı açılımlarını yapsınlar. O rüyalar onlara ne çağrışımlar yapıyor, bayağı önemli o konuda.
Aşağı yukarı bu minvalde gelişiyor. Onları etkileyecek özel bir başka alandan, başka bir konudan daha söz etmemize gerek var mı? Yani iş kariyer alanından etki alacakları tabii ki ortada.
Zaten 14 Mart tutulmasında direkt etki alacaklar. Ama bu balık yeni ayıyla birlikte bize sürecin zaten başladığını gösteriyor.
Aynı zamanda en önemlisi o.
Evet.
Tutulmalar süreci aslında şimdi tetiklenmiştir
Hı. Çok net şöyle söyleyebiliriz. İş ve özel ilişkiler alanında bu balık yeni ayındaki süreçte biraz daha gözlemde kalmak durumu. Hemen böyle bir karar almak değil. Mart ayına geldiğimizde 14 Mart tutulmasıyla birlikte zaten karar almalarını gerektiren durumlar gelişebilecektir. Hani o zaman daha bakmak. Burada kararlar biraz daha hatalı olabilir.
ve ertelensin. Burada senin özellikle üstünde durduğun bir tarih vardı.
İlişkiler ve maddiyatla ilgili konularda 27 Şubat 5 Mart arası aciliyeti yoksa tabii ki şart değilse aslında 5 Mart'tan sonra da Venüs hala retro konumda olacak ama duraktan kurtulmuş olacak.
Özellik, evet, evet. Tabii. Şart değilse duraktan kurtulmuş olacaklar hiç olmazsa.
Enerji biraz daha yönetilebilir olacak.
Sevgili koçlar, sizin için balık yeni ayını değerlendirdik. Size sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.